Yalnızlığın kuytu köşesinde kaleme tutunmak sıkı sıkıya. Sana dökemediğim içimi sayfalara haşiyeler düşe düşe boşaltıvermek. Kaygıları, kuruntuları gergef işlemeli bohçalarda saklanan mazinin yıllanmış hatıraları niyetine kayıt düşmek kağıda. Hikaye oluyor yazınca duygularım. Şimdi neresinden başlasam hikayenin sorusuna yanıt aramak üzere Bahar Yağmurumdun diyerek başlıyor sözlerine Osman Alagöz. Hassas ve duyarlı bir kalbin harflere usulca serpiştirilmesiyle oluşan hikayeler neye üflenen bir ateş yalımı gibi yakıyor yüreğin tortusunu. Bir zahra vaktinde gurbet semalarından kayan bir yıldızın ölüm buğusu kuşatırken kalbin doğusunu saatleri kurmak gerek sırrına vasıl oluyorsunuz yeşeren rüyalarda. Kim okur şimdi yazgımı taşıyan hikayemi? Kim dinler bir yazıcının kendinde başlayıp kendinde biten defterinin haşiyesini? Yoksa yaşanmışlıklar bir başka gönle kelime kelime akınca yeniden mi canlanır? Yeni bir renge mi bürünür ibretlik bir kıssa gibi? on dört hikayeden oluşan Bahar Yağmurumdun kaynak yayınlarından çıktı.